Basit eşitsizliklerde sıfırdan başla test beşe geldik arkadaşlar. Bu tarz sorular neyden bahsediyorum? Soru bire bakalım arkadaşlar. Demiş ki A sıfırdan küçük, A ile B'nin çarpımı da sıfırdan küçük olduğuna göre B'nin işareti nedir? Bu tarz sorular arkadaşlar tam Y K S kitabı çözdüğünüzde temel kavramlar içerisinde negatif pozitif sayılar da karşınıza çıkacak arkadaşlar. Yani bir nevi temel kavramların içerisinde karşılaşacaksınız. Şimdi A sıfırdan küçük diyorsa arkadaşlar burada da işaret sorulduğu için biz ne yapacağız? A ile B'nin işaretiyle ilgileneceğiz değil mi? A'nın sıfırdan küçük olması demek A'nın negatif olması demek. Tamam. Şimdi A negatif bir sayı ve A'yı B ile çarpıyoruz. Bunun işareti eksi. Ve bu sonuç sıfırdan küçük çıkıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Yani e, diyelim ki eksiyle bir işaret çarpıyorum. Bu da eksi geliyor. Şimdi eksiyle neyi çarparsam eksi gelir arkadaşlar. İşte o işaretin artı olması lazım. Demek ki benim B burada pozitif bir sayı arkadaşlar, değil mi? Yani B'nin işareti o zaman ne diyeceğiz? Pozitif olacak arkadaşlar. Şimdi ikinci soruda da aynı şey. Ben A'nın negatif bir sayı olduğunu biliyorum. Ve bize C'nin işareti soruluyor değil mi? Şimdi A'yı aldım arkadaşlar. B ile çarpıyorum ve sıfırdan büyük geliyor. Bu ne demek arkadaşlar? Şunun hepsi pozitif olacak. İstiyorsanız gelin eşitlik şeklinde yazalım. A çarpı B pozitif bir değer gelecek. Şimdi A'nın negatif olduğunu biliyorum. Peki ben pozitif gelmesini istiyorsam B'nin işaretini ne seçmeliyim arkadaşlar? Tabii ki negatif. Çünkü negatifle negatifin çarpımı pozitif oluyor. Yani eksi iki ile eksi üçü çarpsak altı olacak. Ben eksi iki ile artı üçü çarpsaydım sonucum negatif altı gelecekti. Ama burada pozitif geldiğine göre B'nin de negatif olması gerektiğini söyleyebilirim. Böyle sorularda arkadaşlar şöyle bir tablo yapın. Bu negatif, bu negatif. Tamam. Şimdi de B ile C'yi çarpıyorum arkadaşlar. B ile C'yi çarptığımda da pozitif bir değer gelmiş. Yani bu sonucumuz şu C'yi C gibi yazalım. Pozitif gelecek. B'nin işaretine bulduğum değeri yazdım. Negatif. Peki ben negatifle hangi işareti çarparsam, çünkü o işaret C'nin işareti, pozitif gelecek. O zaman arkadaşlar C de negatif olacak ki pozitif gelsin. Demek ki C'nin işareti de negatif. Tamam, devam ediyorum. C'nin işareti nedir? Soru üçte de aynı şekilde C'nin işaretini soruyor. Şurada bir tane tablo yapalım. A, B, C. A'nın işaretini zaten vermiş pozitif. Bir de diyor ki sen A ile B'yi çarp ve pozitif gelsin. A'yı pozitif aldım. Şimdi B'nin işareti ne olacak? Arkadaşlar pozitifle pozitif çarparsak pozitif gelir değil mi?
O zaman demek ki B'ye de pozitif yazacağız. Şimdi A çarpı C de pardon B çarpı C de arkadaşlar negatif gelmiş değil mi? Şu ne demek arkadaşlar? B ile C'nin çarpımı sıfırdan küçükse bu değer negatiftir. E şimdi ben B'yi zaten pozitif olduğunu biliyorum. Bu sonucun negatif gelmesi için C'nin işaretinin negatif olması lazım arkadaşlar. O zaman demek ki C'miz de negatif işaretlidir diyeceğiz. Soru dört arkadaşlar. Yine tablo yapacağım. A, B, C işaretlere bakıyorum. A büyüktür sıfır demek A pozitiftir demek değil mi? O zaman pozitifi koyalım. Sonra A ile B'yi çarpmış ve negatif gelmiş. A'yı pozitif aldım. O zaman arkadaşlar B'yi negatif almalıyım ki pozitifle negatifin çarpımı negatif gelsin. Demek ki B'nin altına negatif yazacağım arkadaşlar. Burada ne diyor? B ile C, B ile C'yi çarptım diyor ve negatif gelmiş. Sonucumuz negatif. Şimdi o zaman arkadaşlar B'yi biz negatif bulmuş muyduk? Şimdi ben negatifle neyi çarparsam negatif gelecek? Tabii ki C arkadaşlar burada da pozitif olacak. O zaman dördüncü soruda C'nin pozitif olduğunu söylemem gerekiyor. Soru beşe geçtim arkadaşlar. A'nın pozitif olduğunu söylüyor değil mi? Bu ifade pozitif demek arkadaşlar. A, B, C. A pozitif. Şimdi ben A'yı bildiğim için bakın bu ikinci koşul dursun arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü burada ben ne B'yi biliyorum ne C'yi biliyorum. Bak önemli bir adım bu. Burada şunu şuna geçeceğim arkadaşlar. Çünkü A'yı biliyorum. Bana diyor ki A bölü C küçüktür sıfır. Bu ne demek arkadaşlar? A bölü C negatif bir değer alıyor. Peki ben A'nın değerini biliyor muyum? Biliyorum. A'nın yerine artı yazayım. Artı bir sayıyı C'ye bölmüşüm, negatif gelmiş. Arkadaşlar çarpmada da bölmede de e, negatif gelmesi için yani şöyle bir şey olabilir. Artıyı eksiye bölsem ya da eksiyi artıya bölsem bu sonuç eksi gelecek. O zaman şu ihtimal geçerli burada. Yani üstteki sayı pozitifse diğer bölen sayı negatif olması gerekiyor ki sonucum negatif gelsin. Bakın burada önce B'yi bulmadım. A'dan sonra C'yi buldum. Çünkü arkadaşlar ben buradan hareket etseydim ve deseydim ki B çarpı C burada neymiş? Pozitifmiş arkadaşlar. Bu ihtimal nedir arkadaşlar? Şöyle düşünecektik. Burası negatif, burası negatif olabilir. Burası pozitif, burası pozitif olabilir. Yani bir ve iki tane ihtimal var burada. Ama bu soruda arkadaşlar tek ihtimal var. Onun için bu tek ihtimalden C'yi bulabiliyorum. E, tamam ben artık C, C'nin negatif olduğunu biliyorsam arkadaşlar, C'nin negatif olduğunu biliyorsam şu ihtimali alacağım arkadaşlar, şu ihtimali. Çünkü niye? Burada C negatif. O zaman demek ki B de negatif olacak. O zaman negatifi yazdım arkadaşlar. Demek ki bu soruda ha bizden A çarpı B'nin işaretini istiyor.
A pozitif arkadaşlar çarpı B negatif olduğuna göre bizim sonucumuz beşinci soruda negatif gelecek arkadaşlar. Soru altı arkadaşlar, A'yı, B'yi, C'yi yazalım. Şimdi bize diyor ki A pozitif değil mi? Bu sıfırdan büyük demek ya. O zaman pozitif demek arkadaşlar. Şimdi ben ne dedim arkadaşlar? Dedim ki biz burada arkadaşlar şuraya geçeceğiz. Niye? Çünkü C ile B'ye dair hiçbir şey bilmiyorum. O zaman A'yı bildiğim için en azından ihtimalleri azaltacağız burada. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar A ile C'yi toplamışım, sıfırdan küçük gelmiş. Bakın A pozitif bir değer arkadaşlar değil mi? Yani bu durumda A pozitifse ve ben A ile bir şey topluyorum değil mi C'ye ve negatif geliyor. O zaman arkadaşlar mesela bu üç ise bu en az dört olacak değil mi? Mesela bu beş ise bu en az altı olacak. O zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. C kesinlikle işareti negatif. Tamam, C'nin işareti negatif. Çünkü benim A değerim pozitif olmasına rağmen C ile topladığımda negatif geliyor. E o zaman arkadaşlar bakın şu ihtimaller geçerli değil mi? Evet tamam. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar C büyüktür B. Hmm. Arkadaşlar mesela C B'den büyükse diyelim ki eksi dört C. C'nin negatif olduğunu biliyorum ve eksi dört değerini aldım. Peki eksi dördün büyük olduğu bir sayı söyleyin bana. Mesela bu durumda eksi beşten büyüktür değil mi? O zaman B eksi beş olabilir. C eğer eksi altı olursa B mesela eksi on beş olabilir değil mi? Yani C negatifse ve B'den büyükse B kesinlikle negatiftir. Tamam, burayı da buldum. Okey. Şimdi arkadaşlar B çarpı C'ye gelelim. Bunun işaretini istiyor benden. Ben burada B'yi negatif bulmuşum, C'yi de negatif bulmuşum. E çarpımları pozitif geliyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi diyor ki C, C'yi negatif al değil mi? Yani şu ifade arkadaşlar C küçüktür sıfır demek işaretin negatif olduğu anlamına geliyor. Şimdi şöyle yazalım. A, B, C. C'yi negatif aldım. Ben az önce ne demiştim arkadaşlar? Demiştim ki eğer burada C'yi biliyorsam şurada ne A'yı ne B'yi bilmediğim için şu üçüncü ihtimalden devam ediyorum. Daha doğrusu üçüncü öncülden devam ediyorum. Ve B artı C de arkadaşlar ne gelmiş? sıfır gelmiş. O zaman arkadaşlar şöyle düşünelim. Yani B artı C'nin B artı C'nin işareti pozitif arkadaşlar. Şimdi C eksi mi arkadaşlar? Ve B ile de toplanmış mı? Evet, B ile toplanmış. Şimdi eksi bir sayı alın arkadaşlar. Mesela eksi üç alın. O zaman B şu toplamanın pozitif gelmesi için B'nin mesela dört olması gerekiyor. Şimdi C'nin negatif olduğundan eminim. B artı C'nin pozitif olduğundan eminim. O zaman B arkadaşlar kesinlikle pozitif bir değer almalı ki bizim sonucumuz ne olsun arkadaşlar? Bizim sonucumuz e, pozitif gelsin. Tamam. Bunu aldık. Zaten sadece pozitif olması yetmiyor. Şu C'nin mesela eksi üç ya.
üçten de büyük bir pozitif değer alması gerekiyor. Tamam. Şimdi B'nin pozitif olduğunu biliyorum. C'nin negatif olduğunu biliyorum. Gelin devam edelim arkadaşlar. Bize bir tane daha şu öncülü vermiş, tamam mı? İkinci öncülden hareket ederek A'yı da tahmin etmeye çalışacağız. A eksi B büyüktür sıfır diyor arkadaşlar. Hmm. Şimdi istiyorsanız mesela biraz eşitsizlik bilgisi de kullanabiliriz. B'yi bu tarafa atsak ne olur arkadaşlar? A büyüktür B olur değil mi? Bakın ilk defa eşitsizlik bilgisi kullandım. Değer vermiyorum. Şimdi A B'den büyük diyor arkadaşlar. Şimdi e ben B'nin pozitif olduğunu biliyorum. Eğer A yani B'den büyükse o zaman A kesin pozitif arkadaşlar. Değil mi? Yani mesela dedik ya az önce C negatif değerdir ve C ile B toplanınca pozitif geliyor. O zaman B pozitiftir dedim ve bana bir de A'nın B'den büyük olduğunu söyledi. Tamam, pozitif arkadaşlar. O zaman A'nın işareti de pozitiftir diyebiliriz arkadaşlar. Soru sekiz. Burada da arkadaşlar e, sözel olarak bize verilen bir ifadeyi matematiksel denkleme dönüştüreceğiz. Ama eşitsizlik olduğu için yani eşitsizlik olarak ifade edeceğiz. dört eksi on dörtten büyük olan sayılar hangi aralıktadır? Hmm, dört eksi. Bir şeyin dört eksiğini nasıl ifade edebilirim? Bir şey ne? Bir şey. Bir şey x arkadaşlar. Yani bir sayı var ve bunun dört eksiği. Bunu ifade etmek istiyorum. Ve bunun kendisi on dörtten büyük. Aa, bakın şöyle yazacağım değil mi? Bakın bir şeyin dört eksiği büyüktür on dört. Açık mı? Bence açık arkadaşlar. Şimdi bu, bunu nasıl çözüyorduk arkadaşlar? X'i tek başına bırakmamız gerekiyor. O zaman dördü bu tarafa göndereceğiz. X büyüktür on dört artı dört ise X büyüktür ne diyeceğim arkadaşlar? X büyüktür on sekiz. Bunu sayı doğrusunda gösterseydim, şurası sıfır olsa, şurası on sekiz olsa arkadaşlar, bu boş aralık değil mi? Eşitsizlik var. Şurası arkadaşlar ne olacak? Koyu olarak çizdiğim yer bizim değer aralığımız olacak. Hangi aralıkta? Ve bunu parantezli gösterirsek arkadaşlar şöyle on sekiz yazacağım. Buraya sonsuz yazacağım. Böyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Soru dokuz arkadaşlar. Bakın iki katın bir fazlası. Ha. Şimdi elimde bir şey var ve bunun iki katının bir fazlasını istiyor. İki katının bir fazlası. Yani iki katının bir fazlası. Bakın söyleme şekli çok önemli arkadaşlar. Şimdi iki, şöyle deseydi mesela bir fazlasının iki katı. Bir fazlasının iki katı. Bak bir fazlasının iki katı dediği an böyle olur. Değil mi? Bir fazlasının iki katı. Ama bize böyle demiyor arkadaşlar. Bize diyor ki iki katının bir fazlası. Neymiş? on birden küçük. Küçük on bir. Bence iyi böyle. Şimdi bir karşı atın arkadaşlar. iki x küçüktür on bir eksi bir.
Devam ediyorum. iki x küçüktür on. Peki ben bu x'i nasıl yalnız bırakacağım? ikiye böleceğim. Şu ikiler gidecek. X küçüktür beş. Demek ki arkadaşlar beşten küçük olan sayıların iki katının bir fazlası her zaman için on birden küçük olur. Bizim peki hangi aralıkta oluyor arkadaşlar? İşte tamam, beşten küçük x'ler. Ha, bunu farklı şekillerde gösterebiliriz. Şöyle beş yazarız. Şöyle yazarız. Eksi sonsuz yazarız. Böyle de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Soru on. beş katının, aa, beş katını alıyorum. Tamam. altı fazlası, altı fazlası tamam. Adım adım nasıl gidiyorum bakın. yirmi bire eşit ya da eşit. Abi eşit işareti koyalım. Ya da yirmi birden küçük. Ha, gördün mü? Küçük oldu. yirmi biri koydum. Bu sefer eşit de dedi arkadaşlar. Tamam, x'i yalnız bırakmamız lazım. Eşitsizlikte altıyı atalım bu tarafa. beş x küçük eşit, küçük eşit. Bakın bu okunuşlar önemli. Eksi yirmi altı, eksi altı. Şimdi burayı çıkarttım da arkadaşlar on beş geldi. Küçük eşit işaretimi koydum. beş x. Benim bunu beş ile sadeleştirmem lazım. Bunu sadeleştirdiğimde arkadaşlar bu taraf üç geliyor. O zaman x küçük eşit üç geldi. Peki bunu parantezlerle gösterin desek arkadaşlar nasıl gösterirsiniz? Şöyle. Bakın bu sefer şunu alacağız arkadaşlar. Ve eksi sonsuz. Burada paranteze dikkat edin. Ha, bize ne diyor arkadaşlar? Küçük olan kaç doğal sayı vardır? Bu aralıkta arkadaşlar kaç tane doğal sayı var? üç var mı? Var. iki var mı? Var. bir var mı? Var. sıfır var mı? Var. Demek ki sadece dört tane doğal sayı değeri bu aralıkta var arkadaşlar. Cevabımız bu sefer dört olacak. dört tane değer var diyorum. Yani dört sayısından bahsetmiyorum. dört tane değer var. Onlar da x üç, iki, bir, sıfır olabilir. Bu sayıların beş katının altı fazlası yirmi bire ya eşit ya da yirmi birden küçük. Tamam. Soru on bir arkadaşlar ne demiş? Bir tam sayının üç katının. Arkadaşlar benim tam sayımın üç katı. dört fazlası, dört fazlası aynı sayının iki katından küçük. Hmm, burası küçük değil mi arkadaşlar? Neyden küçük? Aynı sayının yani x diye sayımız iki katından küçük olacak. Olduğuna göre bu sayı en fazla kaç olabilir? Bu eşitsizliği bir çözümleyelim. iki x'i buraya atalım. dördü de bu tarafa atacağız arkadaşlar. Yani ben en sonda x küçüktür bir şey bir şey bulmam lazım. üç x eksi iki x arkadaşlar küçüktür eksi dört. Tamam. X küçüktür eksi dört geldi arkadaşlar. O zaman bize sorulan soru ne arkadaşlar? Diyor ki en fazla kaç olabilir? Şimdi x eksi dörtten, e, x eksi dörtten küçükse o zaman arkadaşlar hangisi tam sayıları bana söyle. Eksi beş olabilir. Eksi altı olabilir. Eksi yedi olabilir. Böyle gidiyor değil mi? Eksi sonsuza kadar gider. Peki bu burada baktığında en büyük sayı hangisi? Arkadaşlar bunun cevabı eksi beş olacak. Tamam, devam ediyoruz. Soru on iki.
Emirhan Bey'in mobilya mağazasından aldığı kendi içinde eş bölmeli dolapların bölmelerinin yükseklikleri aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar şununki iki x iken bunun bir bölmesi üç x. Dolaplar arasında duran Emirhan Bey'in boyu bir seksen santimetre olduğuna göre x uzunluğunun santimetre cinsinden değer aralığını veren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Bu oldukça önemli bir soru arkadaşlar. Çünkü artık bakın problem tarzında karşınıza çıkıyor. Yani Y K S tarzı sorular diyebiliriz. Şimdi şurası bir seksen mi arkadaşlar? Evet, burası bir seksen. Bakın eşitsizlik cinsinden nasıl yazıyoruz? Şimdi burada şurayı da iki x yazacağız. Burayı da iki x yazacağız arkadaşlar. Toplamda şurası ne kadar arkadaşlar? Burada altı tane x var. Ben şunu söyleyebilir miyim? yüz seksen büyüktür altı x. Evet, evet. O zaman bunu matematiksel olarak ifade edin. yüz seksen büyüktür arkadaşlar ne? altı x. Hatta bunu gelin altı ile sadeleştirelim arkadaşlar. X küçüktür otuz. Böyle bir şey buldum. Arkadaşlar x'in otuzdan küçük olduğunu buldum. Şimdi bu tarafa dönüyorum. Burası da otuz, üç x arkadaşlar. Şurası da üç x değil mi? Burası ne oldu? üç, altı, dokuz x geldi. Peki arkadaşlar şuraya bir bakın. Burası yüz seksen ve şurası dokuz x. dokuz x büyüktür yüz seksen diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum arkadaşlar. Bu sefer dokuz x büyüktür yüz seksen diyorum. Tamam. Ben bu sefer de dokuza böleceğim. dokuza böleceğim. Bu sefer ne geldi biliyor musunuz arkadaşlar? X büyüktür yirmi geldi. Bakın şimdi bu ikisine bir iyi bakın. Bir, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bana e, ben x ile ilgili iki tane bilgiye ulaştım. Bir tanesi diyor ki bana x otuzdan küçüktür. Bir tanesi diyor ki x yirmiden büyüktür. Aa, şöyle bir x koyayım. otuzdan küçük diyeyim arkadaşlar ve yirmiden büyük diyeyim. Bak birleştirdim. X'ini birleştirdim ve böyle bir ifade çıktı arkadaşlar. Demek ki bu sorunun cevabı A şıkkı olacak arkadaşlar. Bu soru önemliydi. Lütfen bunun üzerinde durun. Ali'nin boyunun santimetre cinsinden iki katı. Hmm. Ali'nin boyun santimetre cinsinden iki katı. Böyle bir şey yapalım. Kardeşinin boyunun yüz santimetre fazlasından büyüktür. Aa, bir dakika bak, Ali'nin boyunun santimetre, santimetre cinsinden iki katını yazdım. Bu neymiş arkadaşlar? Bir de kardeş mi var? Kardeşin boyu da K olsun. Kardeşinin boyunun yüz santimetre fazlasından, kardeşin boyunun yüz santimetre fazlası şöyle yazılmaz mı? Peki neymiş? Ee, a, sen, büyüktür diyor. Kim büyük arkadaşlar? Ali'nin iki katı, boyunun iki katı kardeşinin yüz fazlasından büyük. Evet, bence bu doğru. Şimdi böyle yazdık. Tamam. Ne demiş? Kardeşinden on santimetre uzun olan Ali'nin boyu. He, arkadaşlar bana diyor ki kardeşinden on fazla. Şimdi Ali boyu buysa, kardeşi de K ise Ali on santimetre fazla ya. O zaman K'nın yanına on yazın ki eksik olanı tamamlayalım ve eşit olsun. Bak ben ne yazdım. Tamam.
Okey. Şimdi devam ediyoruz. Kardeşinden on santimetre uzun olan Ali'nin boyu santimetre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre Ali'nin boyu en az kaç santimetre olabilir? Şimdi bakın çok önemli arkadaşlar. Benim biz normalde hani şöyle diyoruz ya, x büyüktür yüz diyoruz değil mi? Yani burada bu durumda x diyoruz ki yüz bir olabilir. Okey. Şimdi ben de elimde iki tane şu, an, şu anda bilinmeyen var. Bir tanesi A, bir tanesi K. Ben bunu öyle bir dönüştürmeliyim ki elimde sadece arkadaşlar A kalmalı. Çünkü A'nın boyuna dair bana yorum yap diyor. E şimdi o zaman arkadaşlar şu K yerine bak şuradan hareketle A eşittir K artı on ise arkadaşlar K'nın yerine bak onu bu tarafa atın. K eşittir A eksi on yazabiliyoruz. Güzel. Bakın getireceğim şu K'nın yerine A eksi on yazacağım. Devamında yüz var ve iki A büyüktür bu geldi. Hmm, gördünüz mü dönüşümü arkadaşlar? Peki arkadaşlar A'yı bu tarafa atın. iki A eksi A büyüktür. Eksi on ile yüzü toplayın doksan. Ne oldu arkadaşlar? A büyüktür doksan geldi. Tamam. Bana ne, ne dedi? Ali'nin boyu en az kaç santimetre olabilir? Arkadaşlar A doksandan büyükse doksan bir, doksan iki, doksan üç olabilir. En azı sorduğu için doksan biri alacağız.